Selam sevgili dostlarım. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Evet, bugünkü videomun konusu yine çiçekler. Gördüğünüz gibi sardunya kızlarım artık tek tek çiçek açmaya başladılar. Kırmızı, burada pembe var. Burada da e, ne pembe yani e, turuncu diyebilirim. Küçücük boylarına bakmadan çiçek açmışlar. Evet sevgili dostlarım, sardunyalara ne verirsek coşar. Sardunyalara e, ne vermeliyiz? Sardunyalara ben üç e, haftada bir farklı farklı kürler veriyorum. Bir hafta, birinci haftasında yıkadığımız pirincin suyunu veriyorum. Birin, ikinci haftasında yani üçüncü haftasında e, bir avuç çiviyi suya koyup paslandırıp o sudan veriyorum. Ve e, diğer haftalardaysa işte haşladığımız yumurta, e, <clears throat> çok özür dilerim, kuru maya, kuru mayayı e, suyla buluşturup veriyorum. E, herkes diyor ki kuru maya sinek yapıyor. Bakın arkadaşlar, sinek minek denilen hiçbir şey yok. Yani sinek yapsa benim çiçeklerime de yapar. Dışarıdakilerde e, kaldığı zaman ufak ufak sinekler oluyor ama ne yapıyorum? E, sinek e, ilacı sıkıyorum açık havaya. Düşünebiliyor musunuz? Açık havadaki sinekleri nasıl öldüreceksem işte e, çiçeklere gelmesin diye baktım olacak gibi değil. Tarçın koy, koydum. Şimdi tarçının kokusuna gelmiyorlar. Evet, e, arada bir ben e, tarçın suyu da veriyorum. Bir tatlı kaşığı tarçını e, çiçeklerim yani otuz üç otuz dört tane sardunyam var. E, onlara beş litre suyun içine e, bir yemek kaşığı koyuyorum tarçını ve güzelce karıştırıp e, sardunyalarıma ikram ediyorum. E, ve eğer az vereceksem bir litre veya iki litre suyun içine bir tatlı kaşığı tarçını koyuyorum. Çünkü tarçın çiçeklerimizin kökünü haşerelerden, mantar olmasından, hastalanmasından koruyor. O yüzden e, tarçını ben e, sık sık kullanıyorum. Toprağına sepiyorum. E, işte yani böyle sinek olursa direkt tarçını döküp toprağına döküp e, sineklerden arındırıyorum. Sizlere de tavsiyem tarçını bol bol kullanın. Evet sevgili dostlarım, bugünkü videom bu kadar. Her zamanki gibi ne diyoruz? Takipte kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.